Alan tam olarak karşında. Kapının başı burada, kapının sonu burada. Aynı anda park alanının içinde. Gireceğim alan %50-50 karşında. Driver'dasın, ileri vitesteyim. Tam sol ileri.
Sol.
Arabayı ileri sola doğru açacağım. Gireceğim alana arkam küsecek. Yöntemin adı da buradan geliyor zaten. Önden de kopmayalım tabii ki.
Hı hı.
Gireceğim alanı sağ aynadan görene kadar gideceğim. Evet, önden de kopma.
Hı hı.
Dubalar var orada. Bir tık daha git. Tamam.
Gidebilirim birazcık.
Hatta arabanın farını bile görüyorsun, değil mi?
Şu an görüyorum hocam, evet.
Gördük. Tamam.
Evet.
Gireceğin alan tam olarak karşında şurada duruyor.
Hı hı.
Geri vites ve tam sağ geri. Arkam sağ ve geri gidecek. Sağ sol aynalar sıralı bir şekilde devrede. Fren kontrollü yavaş yavaş arabayı bırakıyorum.
Hı hı.
Yavaş yavaş zaten araba girmeye başlayacak. Bak ne güzel giriyor, görüyor musun? Gitsin. Aynen devam. Güzel. Bir tık daha iyidir. Topla.
Şu an gözüm açık.
Yarım bir de tam tur ve parkını bitir. Yine frendeyim. Acele et.
Hı hı.